Bir önceki cümleyi açıklayabilir misiniz efendim? Üç vazifeyi bir şahsın yapması.
İşte bunu Molla Muhammed Allah selamet versin buraya dayanarak üç Mehdi geleceğini söylüyor. Üstad Hazreti, Üstad İman Mehdi'siydi diyor. Ondan sonra iki Mehdi daha gelecek diyor. Birisi şeriat Mehdi'si, birisi alem İslam Mehdi'si. Yani iki vazife daha kaldı ya geriye. Her birine bir Mehdi gelecek diyor. Buraya dayanıyor. Halbuki buradaki mana çok sarih, yanlış anlıyor bunu. Burayı yanlış anlıyor. Bir kere yani anladığın şey naslara aykırı olamaz. Naslara aykırıysa senin anladığın tevil edilir. Bu kaidedir yani, ilmi kaidedir. Yani bir şey açıktan Kur'an-ı Kerim'e aykırı görünüyorsa, isterse hadis-i şerif olsun, ayet esas alınır, hadis tevil edilir. Kim olursa olsun bu böyledir yani. Nas esas alınır, öbür anlayış tevil edilir. Şimdi burada Risale-i Nur'da, Risale-i Nur dairesinde Bediüzzaman'dan sonra bir zatın geleceği, ikinci bir kimsenin gelmeyeceği nas. Bu 10 yerde, 20 yerde yazılı. İkinci bir şahıs yok. İkinci şahıs olmayınca buradaki yanlış anlayış dahi tevil edilmek lazımdır. Aslında burada öyle demiyor zaten de. Burada öyle demiyor. Diyor ki, bir daha orayı oku.
Evet, bu zaman hem iman ve din için
Hem iman ve din için. Şimdi buraya, Molla buraya dayanıyor. Hem iman ve din için. Evet.
hem hayat-ı içtimaiye,
Hem hayat-ı içtimaiye ve şeriat için. Öyle mi?
evet efendim, hem hukuk-u amme ve siyaset-i İslamiye için
Evet. Evet. Evet.
gayet ehemmiyetli birer müceddit ister.
Ha, gayet ehemmiyetli birer müceddit ister. Halbuki müceddit bir tane olur, iki tane olmaz. Bunda sarahat var. Devamında ne diyor? Devamında ne diyor?
Hem bu üç vezaifi birden bir şahısta
Şimdi bura netliğe kavuşturuyor yani. Bura sarahata kavuşturuyor. Hem bu üç vazife birden, evet. Hı.
yahut cemaatte bu zamanda bulunması ve mükemmel olması ve birbirini cerh etmemesi pek uzak.
Pek uzak. Ne zamanda? Üstadın devrinde. Yani bu zamanda tabiri ebedi değildir. Çünkü bu zamanda dediği zamana mahsus bu söz. Bu söz bu zamanda dediği zamana mahsustur yani. Ebedi değildir yani. Evet.
Adeta kabil görünmüyor.
Adeta kabil görünmüyor.
Ahir zamanda Ali Beyt-i Nebevi'nin aleyhissalatü vesselam cemaat-i nuraniyesini temsil eden Hazreti Mehdi'de
Hı. Ve cemaatinde ancak içtima edebilir. Bitiriyor işi.
Yani onda içtima edecek bu vazifeler. Üçü birden bu zatta içtima edecek. Öyle demiyorum. Evet. Açık. Bir daha oku.
Ahir zamanda Ali Beyt-i Nebevi'nin aleyhissalatü vesselam cemaat-i nuraniyesini temsil eden Hazreti Mehdi'de ve cemaatindeki şahs-ı manevide ancak içtima edebilir.
O kadar. Açık. Bunun şeyi yok yani. Tevil tarafı yok. Zaten şeye de aykırı yani İslam'ın temelden gelen mantığına da aykırı. Mehdi bir tanedir, iki tane değildir yani. Ümmet-i Muhammed'in beklediği büyük Mehdi bir tanedir, iki tane değil. Bediüzzaman da Mehdi değildi. Yanlışa oradan düşüyorlar zaten. Şimdi Molla da bir türlü Üstad Mehdi değildir diyemiyor. Tutuyor ona İman Mehdi'si diyor. O İman Mehdi'si olunca bir tane şeriat, bir tane de Alem İslam Mehdi'si lazım. Mehdi değil Üstad. Üstad müçtehittir. Risale-i Nur müceddittir, muhkemdir. Bu Risale-i Nur'larda yazılı şey. Emir Dalayısı'nda açıkça yazıyor. Sonra gelecek o mübarek zat. Şöyle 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 işler yapacak diyor. Sikke-i Gaybiye'nin baş taraflarında iki tane mektup var. Ondan sonra 5. Şua'da var Mehdi ile alakalı. 1. Şua'da var. Muhkemdir yani bu mesele. Meselede şey yok. Bir adam gelecek. Ümmet-i Muhammed'in beklediği Hazreti Mehdi bir tanedir, iki tane değil. O da gelmedi henüz. Alem insaniyetin beklediği Deccal da bir tanedir. O da gelmedi. Büyük Deccal da bir tanedir. O da gelmedi. İsa Aleyhisselam da bir tanedir. O da gelmedi. Bu üçü de bekleniyor. Bu üçü de aynı zamana rastlayacak ve bekleniyor.
Cam misali dairenin sırrı, cam. Bu sırra binaen Hazreti Üstad'ın İmam Mehdi'si her birine bu şekilde bakılsa Molla Muhammed gibi yanlış.
Şimdi İmam Mehdi'si de, gezinti Mehdi'si de, kır Mehdi'si de, dağ Mehdi'si de serbest. Ama başına bir vasıf getir. Büyük Mehdi bir tane. Yani üstada yakışır yani. İman Mehdi'si. Yani Mehdi hidayete sebep olan demektir. Kelime manası. Tamam uyar yani hiç. Mühim değil yani. Ama büyük Mehdi değil. Ümmet-i Muhammed'in beklediği büyük Mehdi değil. Muhammed Mehdi değil yani. Başına vasıf getirdim ben sana itiraz etmem yani. Ha işte İmam Mehdi'si doğrudur yani. Uyar yani ne desen uyar üstada. Yahut da filancası işte bilmem ne Mehdi'si. Olabilir yani. Tarikat Mehdi'si. Olur yani bir şey olmaz. Adamları hidayete sebep. Ama Ümmet-i Muhammed'in beklediği büyük Muhammed Mehdi gelmedi.
Üstadın burada bahsettiği Ehl-i Beyt-i Resulullah'ın şahsiyeti maneviyesinin mümessili ve Risale-i Nur talebelerin şahs-ı manevisinin mümessili olan Hazreti Mehdi henüz çıkmadı. Bu üç vazife onda toplanacak. Ondan başkası ve onun cemaatinden başkası bu yükü taşıyamaz. Bu yükü taşımak salahat işi mi, cesaret işi mi, sadakat işi mi, bilmem ne işi mi, bunların hepsi boş laflar. Allah o kabiliyeti verecek. Yani daha dün Ömer, bugün Ömer. Öyle mi? Dün İkrime, bugün İkrime. Ve o kadar yani Allah'ın şeyinde güçlük yok ki. O gün bir cemaate o işi yapmak için ne vasıflar lazımsa Allah ihsan edecektir yani. Ne diyor şeyde Bedir'de olacaktı herhalde. Biz onlara diyor sekinet indirdik. Öyle değil mi? Sekinet indirdik diyor. Yani bir rahatlık, bir uykuya daldılar. Bir sekinet indirdik. Rahatladılar. Bütün enerjilerini toparladılar kendi üzerlerine. Allah öyle bir cemaate öyle bir sekinet ihsan eder. Öyle bir rahmet ihsan eder. Ümmet-i Muhammed'in yükünü taşırlar. Hiçbir zorluk yok. Tarihte bu misaller de çok. Az bir şey, Talut'un Calut'a karşı vazife şey de o. Az bir kuvvet, çok bir kuvveti yenmiştir. Ayet de var. Onun için yani bunlarda bir müşkülat yok. Esas geleceğimiz nokta şu. Kabul edilmeyen nokta bu. Bediüzzaman Büyük Mehdi değil. Bediüzzaman ben diyor müçtehidim. Tabi Hücumat-ı Sitte de bunu yazmış. Bu Durusu Kur'aniye'de fetva vazifesiyle tavzif edilmişiz diyor. Fetva kim verir? Müçtehit verir. Risale-i Nur da müceddittir. Bu 10 yerde yazılı. Devam ediyor, hükmü devam ediyor. Daha bunun üstünde ne veriyor? Yani Üstad Mehdi değildir yani. Büyük Mehdi değildir yani. Bu üç vazife ancak Hazreti Mehdi'de ve onun cemaatinde bir araya gelebilir ve Allah onlara o dayanma gücünü ancak onlara verir diyor. Açık. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi'l Fatih.